Bir zamanlar hız tutkusuyla dolu bir araba yarışı pilotu olan Mete, hayatının en büyük yarışına hazırlanıyordu. Ancak o gün, beklenmedik bir kaza yaşandı. Aracının kontrolünü kaybetti ve çarpmanın etkisiyle ağır yaralandı. Hastaneye kaldırıldığında, doktorlar onun felç olduğunu ve hafızasını kaybettiğini söylediler. Uzun bir rehabilitasyon sürecinin ardından, yavaş yavaş yürümeye başladı ama eski yaşamını geri kazanmak zordu. Mete'nin karısı Elif, eşinin kazadan sonra ona olan bağlılığını daha da derinleştirdi. Ancak zamanla Mete, Elif'in davranışlarında gariplikler fark etmeye başladı. Geceleri geç saatlerde telefonla konuştuğunu duyuyor ve yüzündeki gülümsemenin ardında bir şeylerin saklandığını hissediyordu. Hafızası yavaş yavaş yerine gelirken, bu gizemli durum onu daha da tedirgin ediyordu. Mete'nin eski yarış arkadaşlarıyla yeniden iletişime geçmesi, geçmişe dair bazı anıları canlandırdı. Yarış pistinde geçen günleri hatırlarken, Elif'in de bu dönemdeki tavırlarını sorgulamaya başladı. Bir akşam evde yalnızken, Elif'in telefonunu buldu ve içindeki mesajları okumaktan kendini alıkoyamadı. Mesajlar, Elif'in başka biriyle görüştüğünü ortaya koyuyordu. Bu keşiften sonra Mete'nin ruh hali altüst oldu. Kafasında dönen düşüncelerle birlikte karanlık anıları da geri gelmeye başladı. Yarış sırasında meydana gelen kaza ile ilgili görüntüler zihninde canlanıyordu, hızın getirdiği korku ve belirsizlik içinde kaybolmuştu sanki. Eşinin ihanetine dayanamaz hale geldiğinde ise içindeki öfke patladı. Bir gece Mete, Elif'in nereye gittiğini takip etmeye karar verdi. Onun gizlice buluştuğu adamı gördüğünde kalbi hızlandı, bu adam eski bir rakibiydi. Öfkesini kontrol edemeyen Mete, intikam planları yapmaya başladı ama bu planlar onu daha da karanlık düşüncelere sürükledi. O gece Mete eve döndüğünde ruh halindeki çalkantılarla baş edemedi ve korkunç bir karar aldı. Kendi hayatının sonunu düşünmeden hareket etti ve Elif'i durdurmak için harekete geçti. Sonuçları tahmin bile edemeyeceği bir şekilde ağır oldu, ne yazık ki kendisi için de. Sonunda Mete'nin hafızası tekrar yerine gelmişti ama artık çok geçti. Kendi elleriyle yaptığı korkunç eylemin ağırlığı altında ezilirken, geriye sadece pişmanlık dolu anılar kaldı, hem kendi hayatından hem de sevdiği kadından geriye kalan her şey yok olmuştu. Artık ne geçmişini ne de geleceğini hatırlayacak durumda değildi, sadece derin bir karanlığın içinde kaybolmuştu.